Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere CS2'de alıp kullanabileceğiniz uygun fiyatlı skinleri göstereceğim. İlk olarak arkadaşlar M4A1S'in Kuzey Ormanı skini var. 15 cent gibi bir fiyatı var. Üzerindeki yeşil kamuflaj detaylarıyla M4'ünüzde herhangi bir skin yoksa bunu alıp kullanabilirsiniz. Bir diğeri AK-47'nin keşfedilmemiş arkadaşlar. 50 cent ile 1 dolar arasında bir fiyatı var. AK-47'ye yakışan skinlerden birisidir. Uygun fiyatlı olması da daha çekici. Glock 18'in Block 18 modeli var arkadaşlar. 2 dolar gibi bir fiyatı var. Gayet şık, gayet güzel skinlerdendir. Üzerindeki Lego detaylarıyla yere düştüğünde insanın tekrar bir bakası geliyor skin'e. Bir sonraki Bunsen lambası arkadaşlar Glock 18'in ilkine göre daha uygun. 1 dolara yakın bir fiyatı var. Üzerinde mavi ateş dalgalarıyla gayet şık duruyor. Daha uygununu arıyorsanız da Glock 18'in dünya dışı modeli var arkadaşlar. 30 cent gibi bir fiyatı var. Belki daha uyguna da bulabilirsiniz. Yani uygun fiyata Glock'a çok para harcamayayım diyorsanız bunu alabilirsiniz. Bir sonraki skinimiz USP'nin kurşun namlusu arkadaşlar. 2 dolar gibi bir fiyatı var. 2 dolara göre gayet şık bir skin. Yani pahalı görünümlü ucuz skinlerden birisidir. Almanızı kesinlikle tavsiye ederim. Bir sonraki USP'nin Cyrex modeli arkadaşlar. 3 dolar gibi bir fiyatı var. Bunun da kırmızı detaylarıyla yani şık bir görüntüsü var. Bunu da alabilirsiniz. M4A4'ün tenha boşluğu arkadaşlar. 8 ila 9 dolar arasında bir fiyatı var. Birazcık pahalı, kaliteli bir skin istiyorum derseniz bunu alıp kullanabilirsiniz. Oyun içerisindeki görüntüsü böyle. M4A4'ün magnezyum var arkadaşlar. 50 cent ile 1 dolar arasında bulabilirsiniz bunu. Gri ateş dalgalarıyla gayet güzel duran bir skindir. Bir sonraki modelimiz M4A1S'in gazoz modeli arkadaşlar. Ucuz ama pahalı görünen skinlerden birisinde bu diyebilirim. 2 ila 3 dolar arasında bir fiyatı var. Gayet güzel duruyor. Renklerini falan gayet beğeniyorum. Güzel bir skindir. Almanızı tavsiye ederim. Bunun tetik disiplini var arkadaşlar. 2 dolar gibi bir fiyat var. Deagle'ınızda herhangi bir skin yoksa iyi bir şey de arıyorsanız bunu alabilirsiniz. Pembe desenleri, mavi desenleri gayet şık bir görüntüye sahip yani. Diğer skinimiz Deagle'ın sinirli modeli arkadaşlar. 1,5 dolar gibi bir fiyatı var. Deagle'ınızda yine skin yoksa daha uygun fiyatlı bir şey arıyorsanız girip bunu alabilirsiniz. Bu da gayet güzel duran skinlerden birisidir. Üzerindeki grafitiler falan gayet güzel yani. Diğer modelimiz AWP ölüm arkadaşlar. AWP'nizde skin yoksa birazcık iyi bir şey arıyorsanız 3 dolar gibi bir fiyata bunu alabilirsiniz. Oyun içerisindeki görüntüsü de gayet şık. Daha uygununu aramak isterseniz Fabos var arkadaşlar. 2 dolar gibi bir fiyatı var bunun da. Oyun üzerinde radyoaktif görüntüleriyle gayet güzel duruyor. AWP'nizde skin yoksa ve uygun fiyatlı bir şey alıyorsanız bunu alabilirsiniz. En uygun fiyatlısı kılcal damar arkadaşlar. 50 cent gibi bir fiyatı var. Yine AWP'nizde skin yoksa, maddi durumunuz da buna yetiyorsa gayet güzel bir şekilde alıp kullanabilirsiniz.
Diğer skinimiz AK-47 buz kaplamalı arkadaşlar. 7-8 dolar gibi bir fiyatı var. Gayet şık duruyor. Gayet güzel duruyor. AKM'de kaliteli skin olsun diyorsanız bunu alabilirsiniz. Bir diğeri AK-47 Hayalet Bozguncu arkadaşlar. 6 dolar gibi bir fiyatı var. Çok şık duruyor. Çok kaliteli duruyor. Zaten AK'nin skinleri genellikle birazcık pahalı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.